Önümüzdeki yıllarda yenilenecek modellere böyle ön incelemeler yaptığımız ve ufaktan yorumladığımız videolar bayağı dikkat çekti, bayağı izleniyordu. Güzel de geri bildirimler aldık. O yüzden bu formatı daha sık yapacağım bundan sonra. Zaten şu ara önümüzdeki yıl çıkacak olan motosikletler de bir bir duyuruluyor. Böyle hepsi yayınlandıkça yavaş yavaş onları böyle yorumlayıp sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün de Yamaha'nın 2021'de piyasaya süreceği yeni makyajlı NMAX modeli ortaya çıktı. Yeni makyajlı NMAX modelinde birçok farklı detay da var. İşte TCS var, Keyless Go var. Bu detayları gelin Yamaha'nın yayınladığı tanıtım filminde beraber izleyerek yorumlayalım. Ama video yorumlamaya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bir kitle var böyle videoları izleyip abone olmuyorlar. Eğer abone olursanız bizim için çok faydalı olur. O yüzden lütfen video yorumlamaya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basın. Şimdi abone olduğunuza göre gelin videoya geçelim. Yavaş yavaş durdurarak gideceğim. Smart Key System diyor. Yani artık Keyless Go olacak Yamaha NMAX modellerinde 2021'de. Bunu görüyoruz buradan. Tabii şimdi bizim ülkemizde biraz daha bu tip özellikler kırpılıyor fiyatı aşağıda tutabilmek adına. Ki şu zamana kadar da işte Yamaha NMAX'in fiyatları 30.000 civarında geziyor. Yani fiyatı daha fazla arttırmamak için acaba bu tip özellikleri kısarlar mı onu bilmiyorum. Ama umarım Keyless Go'yu da görürüz 2021 Yamaha NMAX'ı. Burada MyRide uygulamasına bir atıfta bulunulmuş. Burada MyRide uygulaması benim de halihazırda kullandığım bir uygulama. Hatta şöyle göstereyim. Buradan gördüğünüz gibi benim motosikletimin fotoğrafı, işte ne kadar kilometre yaptığınız, yatış açınız vesaire. Yamaha'nın böyle bir uygulaması var. Eğer düşünüyorsanız böyle bazı sürüşünüzle alakalı istatistiksel verileri takip etmek istiyorsanız bir indirip deneyin derim ben. Burada da Yamaha MyRide uygulamasına bir ufaktan dokunulmuş. Gördüğünüz gibi burada yine böyle led farlar var ve ön taraftaki tasarımda belli bir miktar değişiklik yapılmış. Biraz daha oval geldi bana ya da biraz daha yukarıdan çekmişler böyle. Yani yukarıdan keskin ama ön tarafta biraz daha oval bir tasarım olmuş. Bakınca farlara. Arka tarafta da yine ben tasarımda bir değişiklik görüyorum. Sinyaller yine halojen. Farlarımız led gözüküyor. Bakalım başka yeniliklerden neler var, yorumlayalım. Şimdi evet, gördüğünüz gibi arka tasarım hafiften bir değişmiş. Burada videonun burasını siz görmüyorsunuz ama burada bir motor bloğunun sesi kesiliyordu kırmızı ışıkta durulduğu zaman. Burada Yamaha ya motorun sessizliğine bir vurgu yapmaya çalışmış ya da start stop gibi bir şeyle karşılaşacağız. Ama bana kalırsa burada motorun sessiz bir şekilde çalıştığına vurgu yapmaya çalışmışlar. Devam edelim.
Değişen göstergemiz var. Hatırlarsanız eski NMAX'lerde böyle yuvarlak bir gösterge vardı. Burada kare bir göstergeye geçilmiş. Bu sağ üstte göreceğiniz telefon simgesi şunu temsil ediyor. Artık telefonunuzu göstergeye bağlayabiliyorsunuz ve bildirim geldiği zaman şurada bulunan birazdan yanacağını gördüğümüz bildirim ışığından telefonunuza bir bildirim geldiğini anlıyorsunuz. Bir çağrı alabildiğinizi vesaire anlayabiliyorsunuz. Artık NMAX'in göstergesine bağlanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta yanıp sönüyordu telefon simgesi. Şimdi bildirim simgesi yandı. Burada bir bildirim aldığınızı görüyorsunuz. Böyle ufak da bir billboard'da onu yansıtmışlar. Şöyle bir şey var. İşte MyRide uygulamasıyla nereye park ettiğinizi görebiliyorsunuz. Bundan bir bahsedilmiş, ufak bir buna değinilmiş. Ve park ettiğiniz yere hemen gelip kolayca motosikletinizi buluyorsunuz. Ya MyRide uygulaması zaman zaman güzel işler çıkarabiliyor. Benim sevdiğim, ara ara da kullandığım bir uygulama. Bu şekilde One with the City diye sonlandırdılar tanıtım videosunu. Şimdi şöyle ki burada Yamaha böyle ufak tefek yenilikler yapmış. Güzel dokunuşlar çıkartmış bence NMAX'te. Ayrıca burada görmediğimiz bir TCS vardı. Çünkü bu versiyon zaten daha öncesinde Endonezya'da satılıyordu. Acaba buraya da TCS yani Traction Control, çekiş kontrolle birlikte gelecek mi? Bunu göreceğiz. Bakalım, şimdilik bizden bu kadardı. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın ki biz de böyle daha güzel videolar çekelim. Bu hafta Tenere 700'de göreceksiniz zaten. Onu da ipucunu önden vermiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.